Çok güzel, çok kutu efsane. Kim lan bu? ZXLO Müzik 1000 tane gül göndermiş. Teşekkür ederim. Ha çiçek şey diyor. Bir tane sepet. Uygulama diyor bir tane. Bir tane uygulamadan gelmiş. Açayım bakayım. Bakıyorum bir saniye. Arkadaşlar taş boyama seti geldi. Ne yazıyor bakalım. Lan gene mi yat geldi? Thanos'tan bir yat daha geldi. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Abi 8 Şubat'a saklar mısın lütfen? Dünya başımıza yıkılsa bile kalkar üstümüzü silkeler yeniden kurarız. Sana sözümüz olsun. Tamam çiçeğim grubu. Dünya başımıza yıkılsa bile kalkar üstümüzü silkeler yeniden kurarız. Sana sözümüz olsun yazmış. Oğlum bunu var ya bak. Bunu duvara asmazsam şerefsizim. Asacağım bak. Bu sözü asacağım. Bu sözü asacağım. Çok iyi. Aa, bir adet şey geldi. Kıyafet. Bakalım ne geldi. Aa, kıyafet değil. Aa! Lan oğlum bu ne güzel hediyeler lan bunlar. What the fuck you got me got to say. En sevdiğim bu, böyle yapıyorsunuz. Böyle. Böyle yazıyorsunuz. Burada ne yazıyor? Ne var bunda? Bunun üstünde ne var? Nasıl ya? Ne? Oğlum nasıl yaptırmışlar bunu? ÖDCFC yazıyor. Lan oğlum çok iyi değil mi? Nasıl ya? Oha çok iyi. Bakın hop. Yaptım gitti. Yapıyorum gidiyor. Oğlum çok güzel. Çok iyi çok. Hediye muhteşem. Muhteşem hediyeler. Çok teşekkür ederim. ÖDCFC yılan var. Bu efsane kutuymuş. Bu kutu harbiden var ya kıyak kutu. Aa bitmedi. Bitmedi hala. İçinde not var. Sevmek daima beraber... Oo sözlere bak hayırdır. Sevmek daima beraber olmak değil, sensizken bile seninle olabilmektir. Umarım bu hediye bizim yanınızda da olduğumuzu sana hissettir özüm. Özün size kurban olsun.
Oh wow, bir sürü hediye çıkıyor. Lan her yerden not çıkıyor, her yerden. Açıyorum bunu da. Bunu da açıyorum. Evet. Notu yanlışlıkla ortadan yırttım. Özür dilerim. Vallahi yandan açılacak sandım. Dur. Dur dur, birleştireceğim bu notları. Ben bunları yapıştırırım. Birleştiriyorum. Oğlum tutamıyorum ki, diğerini alamıyorum. Heh, dur. Vallahi yanlışlık yaptım. Ne yapacağız senin üzüldüğünde? Ne diyor? Ne yapacağız senin üzüldüğünde titreyen ellerine, dinmeyen gözyaşlarına? Canım, yanımda olmanız gayet, gayet de yetiyor. Tamam çiçeğim grubu. Gruba gelip selam vermeye ne dersin? Uşağım. <laughs> Çok iyi. Geleceğim lan bugün grubunuza. Vallahi geleceğim. İçinden o